Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. O kadar yorgun hissediyorum ki elim yüzüm de şiş zaten, fark ettiniz mi bilmiyorum. Sabah kalktım, hemen Mina'ya ufak bir kahvaltı hazırladım. Ee, yüzümü yıkadım. Birazcık bakım yaptım filan. O sırada kargolarım geldi. Yine inanılmaz derecede hızlı bir şekilde başlıyoruz. Ee, geçen kendime, daha doğrusu dün kendime tayt almıştım. O hemen bugün geldi. Normal kıyafet alamıyorum artık. Tayt alıyorum her zaman. Bir yere gittiğim yok. Sürekli spordan başka da bir yere gitmiyorum. O yüzden tayt daha iyi diye düşünüyorum. Tayt ve spor eşyaları falan alıyorum sürekli. <laughs> Bir de bu birazcık şey arkadaşlar, nasıl söylenir bilmiyorum ama bağımlılık gibi bir şey. Şöyle iki renk. Aslında ben şey almak istiyordum arkadaşlar. Birini kırmızı almak istiyordum ama hiç, kırmızı hiçbir sitede kalmamış. O yüzden bir tane haki aldım. Şöyle. Benim her zaman kullandığım taytlardan. Bir tane haki, bir tane de böyle bordo gibi, mor gibi bir renk aldım. O renklerden yoktu. Dedim ki iyi olur yani. Biri de böyle. Bunun rengi çok hoşuma gitti. Haki'yi de seviyorum zaten, yeşilin tonlarını. Ee, Kore'de bu marka çok şey. Her, hemen hemen herkesin üzerinde görebilirsiniz yani. İşte bundan aldım iki tane. Sonra şöyle büyük bir kolim daha var. Şöyle. Bunda da muhtemelen protein tozu var. Eşim protein tozu almıştı. Ama e, gitmiş lime'lı almış. O kadar kötü ki tadı. Yani ben ekşi severim ama o kadar da ekşi sevmiyorum. Oh, çok büyükmüş kız. Ters açmışım. Evet. Çikolatalı protein tozu. Neyse bununla şey falan yaparız. Protein shake yapılır. Ondan sonra işte keklere, böreklere <laughs> katılır. İnternette hep izliyorum, tamam mı? Hep böyle işte pankek falan yapıyorlar. Protein tozuyla. O yüzden dedim. Açtım.
Şimdi Mina'yı hazırlayacağım. Kendim hazırlanacağım. Ondan sonra spor salonuna gideceğiz. Bugün Mina da spor salonuna gelmek istiyor. Çünkü oradaki e, bizim hocamız çok ilgili birisi sağ olsun. Mina'yı da çok seviyor. Kendi kızları da var. Mina'yı da çok seviyor. Mina da onunla oynamaya bayılıyor. Spor salonuna gittiği zaman filan işte Mina ile birlikte ikisi squat filan çekiyorlar. O da Mina'nın hoşuna gidiyor. O yüzden arada bir Mina da gelsin diyor. Zaten o hep Mina'yı istiyor da biz Mina'yı çok götürmüyoruz. Kalabalık oluyor bir de diğer insanlar çocuktan filan rahatsız olur belki diye. Bu hafta sonu gitmeye karar verdik bakalım <laughs> nasıl olacak. Şimdi yeni taytlarımı hemen deneyeceğim. Bir kombin yapacağım, öyle gideceğim. Şimdi giyindik, hazırlandık. Mina hava sıcak diye nefret etti. <laughs> Ama sıcak değil.
엄마 여기 무슨 알이 있어요.
O kadar.
보니까.
Şimdi Mina'nın babasını bekliyoruz gelsin diye.
엄마 여기 무슨 작은 알이 있어요.
O da az solist gibi en son hazırlanıyor.
엄마 저기가 쑥쑥 자라서
Ay şarjım da çok yok ama işte keşke şarj etseydim bataryayı.
무슨 나비를 발랐나 봐.
Neyse telefonla da devam ederiz, sorun olmaz. <laughs> Bekle baban gelsin.
있어. 근데 또 있어.
Şimdi spor salonuna geldik. Bayağı <laughs> yürüdüm yine ama yürürken de biraz huysuzlaştı.
아무것도 없어 여기.
Hava sıcak. Şöyle böyle her zamanki hali. Şimdi siz bir de onu salonda görün. Ona da bineceğim. Buna da bineceğim. <laughs> 해봐.
사, 오, 육, 칠, 팔,
오, 멋지다. 끝까지 내려줘. 어, 잘했어.
구, 십.
<laughs>
닫았어.
이렇게 이렇게 해야지.
이거, 이거 이렇게 하는 거야. 일, 이, 삼, 사, 오, 육, 칠, 팔, 구, 십.
음, 해봐. <laughs> 음. One, two, one, two.
일, 일,
Spor salonu serüvenimiz şu anda sona erdi. Neden? Çünkü Mina sıkıldı ve ben de spor yapamadım bugün. Kıyafetini değiştirdi. Göster anneciğim kıyafetini.
너무 많이 좋았다.
Mina 옷 보여줘, 옷. <laughs> Şimdi şu marketten Mina'ya meyve suyu alacağız.
엄마가 찍었어요. 아까.
Kafeye gideceğiz. O meyve suyusunu içecek. Ben de kahve içeceğim. Eşim bitirene kadar. 여기 tura. Evet, minik bir market turu. Gel kadı 여기서.
야, 일로 와. 포인트 몇 번?
포인트는 없어요.
없어요. 예. 삼천오백 원.
삼천오백 원.
아, 좋아.
음, 감사합니다.
음, 안녕.
응, 카페 가서 맛있게 먹어야지.
어.
난 초코우유만 먹고 싶다.
그럼 이거 집에 가서 먹어.
좋아. 이게 좋을 것 같네요. 나 세 개나 옷도 좋을 텐데.
짠, benim de kahvem. Tamam. 핑글핑글. 핑글핑글.
우유. 얘가 맛있다고 했어요. 근데 얘, 아, 근데 얘도 왜 팍! 하기. 아, 홀, 홀. 뚝배기만 해볼래요?
Mina'yla çiçekçiye geldik. Çiçek bakacağız. Gel anneciğim. 먼저 밖에 있는 거 보자. Dışarıdakilere ilk önce bakalım dedik. Ay çok güzel. Mina şuna bak. 보라색 꽃이다. 이것도 있고.
똥 먹으려고 또.
Aa, çok güzel bunlar. Evde bundan da var.
똥파이는 안돼. 똥 먹을, 똥, 똥, 똥 먹으려고 금.
Bir tane orkide aldık. Mor renkli. Poşetimiz de mor. Mina ne yapıyor? <laughs> Hadi gidelim anneciğim.
캐몬 핸드폰 안 돼요.
Ha, çok tatlı. Bunu herhangi bir saksıya poşetiyle ekmemiz gerekiyormuş. Altında şöyle naylonu var. Gel anneciğim. <laughs> Şimdi bunun şeyi var. Altında poşeti var böyle. Onunla birlikte herhangi bir bitki olan saksıya ekebilirmişiz. Ee, kayınvalidem bunun beyazını şey yapıyor, büyütüyor. O kadar güzel olmuş ki onunki. Dedim ki ben de alayım. Biz mor aldık.
Çok böyle hafif bir kokusu var. Çok beğendim. Ay çok mutluyum. Evi çiçeklerle doldurdum. Hep hayalimdi ayol. Şimdi eve gidiyoruz Mina ile birlikte. Eşimin...
같이 가는 헬스장이잖아.
Aa, hmm, 아빠 데리러 갈까?
네.
가자. Eşimin sporu bitti mi bilmiyorum da tekrar bir gideceğiz, babasına bakacağız.
아빠 아니, 아빠 계속 운동하고 있.
Bu bizim hem öğlen hem akşam yemeğimiz olacak sanırım. Çünkü saat dört oldu. Bu balık keki. Bir saniye göstereceğim size. Mina'nın en sevdiğinden. Böyle e, kurutup onu un haline getirip onun unundan yapıyorlar. İçinde sebze falan da oluyor. Ve bunu işte yuksu dedikleri balıklı böyle sebzeli suyla falan pişiriyorlar. Bu da rabokki. Neden? Çünkü içinde ramyon var. Aynı zamanda dok var, pirinç keki. Şurada da kimbap var. Kimbap neyli bilmiyorum.
뜨거.
Çamçi.
소고기.
İnek etli kimbapmış. Ya ton balıklı olanını yiyoruz ya da işte inek etli olanını yiyoruz. Bugün de işte böyle.
엄마 아파서 좀
Arkadaşlar Kore'de harika bir dondurma buldum.
한 개 여기 있는데
Bu Hershey çikolatasının dondurması.
엄마도 다 먹었어요.
Aynı şey gibi, Magnum gibi.
조금만 기다려봐.
다 먹었어요.
음, 맛있다. 입에 있는 거 먹고.
나 왜 안 보여, 내 얼굴은?
O kadar çikolata ki. Odaklasam bir de.
나 내 얼굴은 안 보이지. Hello. Hello.
Merhaba arkadaşlar, bir sürü işimi hallettim, geldim. Şimdi size bir konudan bahsetmek istiyorum. Geçenki videomda gösterememiştim. Ee, yani birazcık yoğun bir gün geçirdiğim için sertifikamı size gösteremedim. Bu videoda gösterebiliyorum. Bu da sertifikası diyecekseniz arkadaşlar, dört kategoride yüzden fazla eğitimi olan SORBİL'den aldığım C P D onaylı sertifikam. Size şöyle göstereyim arkadaşlar.
Ben ilk sertifikamı iletişim konusunda aldım. Diğeri için de yazarlık konusunda eğitime başladım arkadaşlar. Sizler de dört kategoride yüzden fazla eğitimi olan SORBİL'den yeni sertifikalar alabilirsiniz. Bu sertifikaları eğitimlerinizin sonunda alıyorsunuz arkadaşlar. Eğitiminizi tamamladığınızda mail adresinize dosya eki olarak gönderiliyor. Benimki de geldi. Çok mutluyum bu yüzden. Şimdi size birazcık SORBİL'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü sizin için faydası olacağını düşünüyorum. Sizin için faydası olmayacağını düşündüğüm hiçbir şeyi paylaşmadığımı biliyorsunuz zaten. SORBİL'de yüzden fazla eğitim dört ana başlık altında toplandı. Yabancı dil, yazılım, kariyer gelişim ve kişisel gelişim. Yabancı dilde beş farklı dil var arkadaşlar. İngilizce, Korece, Fransızca, Almanca ve İspanyolca. Ve her ay yeni eğitimler ekleniyor, yeni dersler ekleniyor. Bunları da kaçırmamanızı öneririm. Ayrıca kariyer gelişim bölümünde sosyal medya, Instagram ve YouTube hakkında size bilgiler verip sizin eğer böyle platformlara başvuru gibi bir fikriniz varsa, bu platformlarda sizler de var olmak istiyorsanız sizin için iyi bir başlangıç eğitimi olacağını düşünüyorum. Ben bu eğitimlere de başladım açıkçası. dört beş senedir beri bu platformlarda bulunmama rağmen kendimi geliştirmeye devam etmeyi düşünüyorum. Ayrıca benim gibi yazarlık fikriniz varsa yine aynı şekilde kariyer gelişim bölümünde yazarlıkla ilgili eğitimler de var. Bir şeye başlamadan önce mutlaka eğitimini almanızı öneriyorum. Çünkü kendinizden daha emin, daha emin adımlarla bir şeyler yapabilmenize, bu platformlarda var olabilmenize yardımcı olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda C P D onaylı sertifikalar aldığınız için C V'nizi çok güçlendiriyor. Herhangi bir iş yerine girdiğinizde size yeni kapılar açıp aynı zamanda diğer insanlardan bir adım önde olmanızı sağlıyor. Diğer insanların belgeleri, sertifikaları yokken sizin bir sürü sertifikanız olması, sizin bir işe girerken daha fazla ön planda olmanıza sebep olacak. Ayrıca geleceğin meslekleri arasında yer alan yazılımcılık konusunda da eğitimler var. Ve peki bu kadar çok eğitim var, bunların ücreti nedir diye soracaksanız arkadaşlar fiyatlar çok uygun ama benim kodumla daha uygun oluyor. SORBİL Premium aylık kırk dokuz doksan, yıllık iki yüz doksan T L arkadaşlar. Premium üyelik aldığınız zaman sınırsız bir şekilde bütün eğitimlere, bütün sertifikalara ulaşım imkanı sağlıyorsunuz. Benim kodumu kullanarak, kodu da buraya bırakıyorum, yüzde yirmi indirim kazanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten fiyatlar çok uygun, yüzde yirmi indirimle daha da uygun olacak. Bu kodu sizin için özellikle her defasında istiyorum. Çünkü sizin de bunlardan faydalanmanızı istiyorum. Ben hem kendimi geliştirdiğimi hem de C V'mi güçlendirdiğimi düşündüğüm için size öneriyorum arkadaşlar. Detaylı bilgiler için sorbil nokta org'a gidebilirsiniz. Siteyi bir gezmek için, keşfetmek için.
Ama bilgilendirme kutucuğunda ve yorumlarda sabitli olarak kodu ve siteyi zaten bulabiliyor olacaksınız. Daha önce benim kodumu kullanarak üye olmuş arkadaşlar çok fazla sertifika almış ve gerçekten bu sayede iş bulan arkadaşlar bile var. Bu yüzden size öneriyorum arkadaşlar. Üye olmayan kalmasın, eğitim almayan kalmasın, C P D onaylı sertifikaları almayan kalmasın. Bugün ne yaptım arkadaşlar? Şu bilgisayarımın şu kısmını kapatayım. <laughs> Görünüyor. Mutfak dola, alt dolapları filan böyle baştan temizledim. Atılacakları attım. Sonra işte şu, e, masanın, yani bu ne? Ada mutfağın çekmecelerini filan düzelttim. Bu bayağı düzenli oldu açıkçası. İşte abur cuburları bir yere topladım. Pirinçleri, protein tozlarını filan bayağı toplu oldu. Yani çünkü, e, dolap sıkıntısı yaşıyorum. Ben sıkıntı yaşamam diye düşünüyordum ama bayağı bir sıkıntı yaşıyorum dolap konusunda. Sonra baktım çok azıcık kutunun içinde şey kalmış. E, kuru fasulye kalmış. Bu kuru fasulyeleri böyle ısladım. Görüyor musun? Ana! Kız suyunu <laughs> suyu döküldü. Aa, suyu döküldü, inanamıyorum. Neyse onları ısladım. Sonra şu tabağı size göstermek istiyorum aslında. Buna eşim almış. İşte biz böyle ramen filan yerken böyle büyük kasemiz yoktu. Hep tencereden yemek zorunda kalıyorduk. İşte eşim bunu almış ama ben hiç beğenme <laughs> beğenmedim. Ee, siz biliyorsunuz benim bütün tabaklarım filan beyaz renkli. Ikea'dan aldığım tabaklar <laughs> gitmiş, ben bej rengini seviyorum diye bej almış. Ama yani o da pek, e, hoşuma gitmedi açıkçası. Şimdi süpürgemin şeyi bitmişti, şarjı bitmişti. O yüzden evi süpürme işi yarım kaldı. Onu halledeceğim. Sonra bir duşa girip sonra da bir cilt bakımı yapacağım. Yüzümde bir sürü sivilce çıktı. Ya sivilce değildi aslında. Cildimin altında komedon dediğimiz şeylerden var. Onlar işte cildimin üstüne çıktı. Ay hava ne kadar güzel görünüyor. İşte duş alacağım. Yani bugünün böyle bitiriyoruz. Eşim çok <laughs> yorulmuş sporda. Uyuyor. Bakar mısınız? Renk harika yani. Aslında benim gördüğüm daha böyle güzel turuncu ama burada o kadar güzel görünmüyor kamerada. Ama şu an yani benim kendi gözümle gördüğüm daha güzel. Bir de bu ön balkonun bu kısmını askılık olarak, yani askılığı buraya koydum. Çamaşırları burada kurutuyorum. Havalar henüz sıcakken dedim ki boş yere kurutma makinesini çalıştırmayayım. Çünkü kurutma makinesi güzel hoş ama çamaşırları aşırı kırışık kırışık çıkartıyor içinden. Bir de bazı şeyler atılmıyor. Yarısını asmak zorunda kalıyorum. Yarısını kurutmak zorunda kalıyorum filan. Dedim ki havalar iyiyken henüz burada birazcık böyle şey olsunlar. <laughs> Şurada da Mina Televizyon izliyor. Mina,
네?
ne yapıyorsun?
이거 보고 있는데?
Evet arkadaşlar, duşumu aldım, geldim. Yüzümde şu anda hiçbir şey yok. Sadece yüzümü güzelce yıkadım. Bugün böyle bir maske yapacağım. Bu model maske. Yani yüzünüzde donuyor ve o şekilde kalıyor. Bunun için bir kaba ihtiyacım var. Kap alıp geliyorum çünkü çok fazla. Şöyle maske tozum var. Bundan iki kaşık falan alacağım. Ve üzerine bir o kadar da su ekleyeceğim. Aynı kaşıkla yine. Genelde birebir ölçü iyi oluyor bu şeylerde. Sonra şöyle bir gül yağım var arkadaşlar. Bunu Türkiye'den almıştım. Bir iki damla da bu karışımın içine gül, gül yağı koydum. Sonra işte maske kaşığımla güzelce karıştırıp bunu yüze sürülebilir hale getireceğim.
와, 갈색 너무 예뻐.
Maske bayağı dondu. Gördüğünüz üzere buraları falan da kurudu. Bu maske de yani yine soyulan bir maske gibi düşünebilirsiniz. Şöyle şunun üzerine çıkardıklarımı koyarım. Bakın böyle kalın bir yapısı var. Görüyor musunuz cildim ne kadar kötü oldu? Hormonal büyük ihtimalle de sivilceler. Yani bilerek sivilce ilacımı kullanmıyorum. Çünkü çok fazla kortizon almak istemiyorum. Ve böbreklerimi falan da düşünmem gerekiyor. O yüzden. Bir sonrakine maskeyi bir tık daha fazla hazırlamam gerekiyor. Yani şurada şu sertleşmiş kuru olanların olmaması lazım. Daha yumuşak ve kolay çıkıyor olması lazım bunun. Şimdi maskemi yıkadım. Şöyle tonikli pedim var arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Bunu Skin Food'dan almıştım. Çok severek kullanıyorum Skin Food'un tonikli pedlerini. İşte bir havuçlu olanı var. Bir bu var. Bir tane de yeni çıkmış. Ne onun adı? Hmm, sincaplar ne yer? Palamut. Palamutlu olanı çıkmış. Bunu böyle ikiye ayırıp şöyle koyuyorum. Ya isterseniz şöyle üç beş dakika bekletebilirsiniz. İsterseniz direkt yapıştırdıktan sonra silebilirsiniz yüzünüzü. Tonikleyebilirsiniz. Ya ben cilt bakımımı neden burada <laughs> yapıyorum arkadaşlar? Küstüm. Hayır, sürekli YouTube izlemek istiyor. Ama YouTube'da, YouTube Kids bile olsa garip garip şeyler çıkıyor. Yani birkaç kez yakaladım çocukların izlememesi gereken yetişkin içeriklerini böyle Elsa, Spider-Man vesaire şeklinde Çocuklara YouTube Kids'te şey yapıyorlar. Hani YouTube sanırım o kadar kontrol edemiyor. Hani sözde bu çocuklara uygun değil filan diye şey yapıyorlar ama o yüzden ben de YouTube'u yasakladım. Sadece Netflix'te birkaç tane içerik bakabiliyor çocuk şeyinden. O da küstü YouTube'u açmıyorum diye. Neyse, niye burada yapıyorum? Çünkü bizim odada ya ben böyle tam cilt bakımı yapacağım zaman eşim oyun oynuyor oluyor ya da uyuyor filan oluyor. O yüzden yatak odasında yapamıyorum maalesef, eşyalarımı buraya taşıyıp burada yapıyorum. Neyse, sonra bu serumumu kullanıyorum arkadaşlar. Bu gözenekleri filan küçültüyor. Şöyle üç damla filan yeterli oluyor bütün cildime. Bir sonraki ürünüm yine Skin Food'un bu ürünü arkadaşlar. Bu Essence, yani Essence değil, Essence. Böyle krem şeklinde yapısı. Bunu kullanıyorum nemlendirici yerine. Hem cildimin nemini dengeliyor hem de çok yağlı değil. O yüzden seviyorum. Yani ben yağlı içerikleri sevmiyorum. Böyle yüzümde böyle yağ gibi duran, kötü duran şeyleri pek sevmiyorum. O yüzden, e, bunu kullanıyorum. Bunu da sürdükten sonra yine Ordinary'nin kafein serumunu kullanacağım arkadaşlar. Göz altlarıma. Göz altlarımın morluğu bayağı geçti. Şöyle birer damla da buraya, tam göremiyorum kamerada ama damladı mı kız? Ha, damlamış, yeter. Şuradan birazcık alırım. Heh. Bunu da buraya sürüyorum arkadaşlar. Bayağı toparladı açıkçası göz altlarımı. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Sadece göz altlarımı sürüyorum. Gözaltı kararması için kullanıyorum. Koltuk altı, dirsek filan kararmalarınız varsa onlar için glikolik asit kullanabilirsiniz. Markasının çok bir önemi yok. Ben Ordinary'ninkini aldım. Burada fiyatı çok uygun diye. Bir de ulaşılabilirlik açısından diğer asitlere göre daha kolay ulaşılıyor. O yüzden, ama sizin için fark etmez. Yani işte hangisine ulaşabiliyorsanız onu alın. Çünkü Türkiye'de Ordinary'nin biraz pahalı olduğunu biliyorum. Evet, cilt bakımımı sonlandırdım. Şimdi yine gül yağına geldik arkadaşlar. Bu gül yağı birazcık sağa sola taşmış ama gül yağını birçok yerde kullanıyorum ben. İşte maskelerin içine filan. Şimdi de bileklerimin içine sürüyorum böyle. Bunu neden yapıyorum? Enerji arka. <laughs> Enerji. Enerji arkadaşlar. Bir de işte şöyle küçük parmaklarımı sürüp bu kulaklarımın arkasına. Sizin e, dişil enerjinizde yükselme yapıyor açıkçası. E, ve hem güzel kokuyorsunuz hem böyle sonuçta bu enerji işleri falan birazcık kendinizi nasıl hissettiğinizle ve nasıl e, Tanımladığınızla alakalı bir şey. Yani bunu sürdükten sonra placebo etkisi olarak da olur. Placebo nedir? Mesela işte bir ilaç var, hiçbir işe yaramıyor ama diyorsunuz ki kendinize ben bu ilacı içtiğim zaman iyileşeceğim ve beyniniz sizi iyileştiriyor. Buna placebo etkisi denir. Ve bunu mesela kullandıktan sonra diyorsunuz ki evet benim dişil enerjim artacak, benim auram daha iyi olacak, daha çok enerjik hissedeceğim. O zaman vücudunuz ve kendiniz bilinçsiz bir şekilde bunu şey yapıyor. Çünkü siz ona inanmışsınız yani şunun sayesinde bir şey olacağına inanıyorsunuz ve oluyor. O mantıkta düşünün. Yani gül yağını birçok yerde kullanıyorum. Koreliler de özellikle yüzlerinde, maskelerin içinde vesaire çok kullanıyorlar gül yağı ve gül suyu. Ve özellikle Arifoğlu'nunkini seviyorlar. Gül suyu olarak da Rosensinkini kullanıyorlar. Ben de o yüzden kullanıyorum. Açıkçası yani bilmiyorum, beni böyle daha şey hissettiriyor. Üstümdeki tişörte falan bakmayın da daha kadınsı. Daha böyle dediğim gibi placebo etkisi kesinlikle.
그러면 친구 한 명한테 줬다. 나 엄마한테 줄 건데? <laughs> 메롱. 나 엄마한테 오징어 줬다. 옆에 친구 다 봐라. 옆에 친구 다 나 잡을 거야. 너 가면 되지 않겠다. 너를 옆에 다 둘 거야.
Şimdi kendime bir kahve hazırlayacağım. Bugün bunu yapıyorum. Yani benim içtiğim en güzel kahvelerden bir tanesi bu makine için olanlardan. Suyu da kalmamış makinenin gerçi. Haznesine biraz su koyacağım. Bir de şöyle mokalı ekmek var.
좀 먹어봤다.
Buna moka bang diyorlar. Ee, içinde üzüm var ve kahveden yapılıyor. Yani üzerindeki şu şeyi kahveden yapılıyor. Ben ekmek kursuna gittiğimde yapmıştık bunlardan. İnanılmaz lezzetli bir şey. Ekmek bıçağımı alayım. Minik bir doğrama tahtasına ihtiyacım var benim bu ekmekler falan için.
예. 그게 무슨 빵인데?
모카빵.
모카랑?
Hı.
도.
Hı. 됐어요.
어, 저거 초콜릿. 너무 맛있어요.
<laughs> 맛있지?
음.
너도 잠을.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Burada bayağı gece oldu. Mina'yı biraz zor uyuttum. Kitaplar okuyorum, okuyorum. Uyumak istemiyor. Hastalığı sebebiyle yaklaşık bir iki haftadır evde. O yüzden de uyku saatlerini bayağı kaçırdık. Neyse, onu uyuttum. Biraz böyle midem kazındı. Bir de burada artık akşamları hava çok soğuk oluyor. İnanamazsınız. Ceket giymeye başladık. Çok mutluyum. Sonunda yaz bitti. Yazcılar lütfen sahayı terk edin artık. Sonbahar. Neyse, kendime şöyle sıcak bir süt kaynattım. Sonra işte bugün yediğim mokalı ekmeği yiyorum tekrardan. Bir de işte bir tane Moving diye e, Kore dizisi var. Onu izliyorum. Dizi çok farklı başladı. Şu an çok farklı bir yerde. Çözmeye çalışıyorum. Öyle arkadaşlar. İzlemeye devam. <laughs> Neyse, bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşürüz. Arkadaşlar hepiniz öpüldünüz. Bakın bu sefer kapanışı unutmadım. Hadi bana bir alkış. Yorumlara alkış emojisi koymayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz.